Bugün akciğer kanserli hastalarımızdan Fisun Hanım bizi ziyaret etti. Fisun Hanım'ın akciğer kanseri adenokarsinom tipi bir kanserdi. Fisun Hanım e, destek tedavimize her şeyden önce ilk tanı konulduğunda hemen başladı. Sonrasındaki hikayesini kendisinden dinleyelim. Hoş geldiniz Fisun Hanım.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyi, sayenizde gayet iyiyim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben e, rahatsızlandım. Tomografi neticesine göre akciğer kanseri olduğumu öğrendim.
Hı hı.
Hemen ameliyat öncesi de, ameliyat sonrası da, kemoterapide de, şu anda da zaten radyoterapi görüyorum. Şu anda da sizin kanser destek ürünlerinizden kullanıyorum. Çok faydası olduğunu gördüm.
Hı hı.
Kendimi çok iyi hissettim. Bu zaman zarfında halsizliğim, e, iştahsızlığım, vücudumdaki e, düşüş hiç olmadı.
Hı hı.
Çevremdeki insanlarda gördüğüm hiçbir şey sizin sayenizde olmadı. Size çok teşekkür ediyorum.
Aha, ben teşekkür ederim.
Herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten bu ürünler kullandığım için söylüyorum. Son derece faydalı, son derece kendini iyi hisseden, ilaçlardan daha etkin olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ama tabii ilaçların da birlikte kullanıp daha sağlıklı olmak istiyorum. Onun için de sizlere teşekkür ediyorum.
Evet.
Herkesin kullanmasını tavsiye ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok geçmiş olsun. İnşallah daha iyi olursun. Şu andaki sürecin zaten çok çok güzel gidiyor.
Çok teşekkür ederim.
Yani e, ameliyat sürecinde de bir problem çıkmadı. Sonrasındaki kemoterapi, radyoterapide de bir problemin çıkmadı. Ve ben hatırlıyorum, sen kemoterapi görürken ziyarete geliyordun. Sanki kemote- kemoterapiden çıktım yeni geldim diyordun, değil mi?
Evet.
Yani e, normalde kemoterapi sonrasında insanlar çok yorgun, bitkin olurlar vesaire.
Evet, evet.
Sen o dönemlerde e, geziyordun doğrusu, değil mi?
Çok dinç, evet. Hiç kendimi e, rahatsız, bitkin, e, iştahsız, e, vazgeçmiş hissetmedim. Hep kendimi çok dik, dik hissettim.
Ne kadar güzel.
Sizin sayenizde sizlere çok teşekkür ediyorum.
Hı,
Herkes de bu kanser destek ürünlerini tavsiye ediyorum.
sağ olun. Hı hı. Peki bu ürünlerden dolayı hiç kendinde bir yan etki, bir olumsuzluk hissettin mi kullandığın süre içerisinde?
Hayır, hiç olmadı, hiç olmadı.
Hiç olmadı.
Çok uzun sürede kullandım ben sizin ürünlerinizi.
Ee, evet. E, fitoterapi ürünleri bilinçli kullanıldığında hastaya zarar verme ihtimali yok denecek kadar azdır. Ancak bu fitoterapi deyince bitkisel ürünlerin hepsinin Hiçbir zararı olmayacak anlamı yoktur. İyi seçilmemiş bir fitoterapi hastada olumsuz sonuçlar oluşturabilir. Bu nedenle hastalarımız fitoterapi ürünü kullanmak istediklerinde mutlaka eğitim almış kişilerden, hekimlerden bu destek tedavilerini görmelerinde fayda var. Diğer yönüyle fitoterapi hastaya bilinçli seçildiğinde hemen hemen hiç zarar vermeyeceğini söyledik. Ve fitoterapiyi Fisun Hanım'da olduğu gibi hem kemoterapiyle hem radyoterapiyle birlikte rahatlıkla kullanabiliriz.
Evet, evet, evet,
O dönemlerde sadece aktif kemoterapi aldığı günde bizim ürünlerimize ara veriyor, diğer günlerde tekrar devam ediyor. Böylece hem kemoterapinin yan etkilerini artırmıyoruz, tam aksine kemoterapinin yan etkilerini azaltmak için çaba göstermiş oluyoruz.
evet, evet, çok kendimi iyi hissettim.
Ve bunu sizde de çok çok iyi gözlemledik.
Evet.
Yani kemoterapi alırken her gününde gezen bir hastamız durumundaydı.
<laughs> Ben hastalandığım ilk andan itibaren sizin fitoterapi ürünlerinizi kullandım. Onun sayesinde ameliyat öncesi, ameliyat sonrası kemoterapi alırken, şu anda da zaten radyoterapi alıyorum. Sizde kullandığım fitoterapi ürünlerinden son derece kendimi iyi hissettim. E, sağlıklı hissettim, dinç hissettim. E, ve hiçbir zararlı kısmını görmedim. Yani bunu hiç yaşamadım. Bedenime hiçbir zararı olmadı kullandığım ürünlerden. E, ve herkesin de fitoterapi ürünlerinin kullanmasını tavsiye ediyorum.
Çok çok güzel bir netice oluştu. İnşallah tamamen temizlenmiş olarak e, yeniden görüşürüz.
İnşallah hocam. İnşallah hocam. Sayenizde çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.